Orada küçücük çocukların keskin nişancılar ya alnının çatından vurmuş ya kalbinden vurmuş. Bunlar var ya insan insan değil ya. Ben diyorum ya, bu Siyonistler insan falan değil. Bunların ne cins olduğu belli değil. Hani diyorsun ya ikide bir de katli vacip katli vacip diyorsun ya. İşte ben bunlara katli vacip derim yani. Yani bunların hepsinin gebertilmesi gerektiğini iddia ediyorum yani. Çünkü düşünsene ya, bir nesli yok etmek için bunu yaptılar üstad. Ama şu var, orada bir iman gücü var ki o iman gücü neticeye vardırmadı bunları. Bak benim çok ilginç gördüğüm bir yer daha var Mesut Bey. O da ne biliyor musun? Röportaj yapılıyor, mikrofon uzatılıyor. Diyor ki ailemden şunlar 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 hepsini kaybettim. İşte dönüyoruz. Dönüş yolundalar. İnşallah diyor çocuğum şey yaptı, ayağından işte yaralandı, onu tedavi ettireceğiz diyor. Gittiğinizde evlerimizi bulamazsak bile yeniden yaparız diyor. Hiç isyan yok. Bak şeye isyan yok hacı. Yani Hamas bizi rezil etti, Hamas işte vurdu, ondan dolayı da başımıza bunlar geldi falan yok. Bak biz bunu nerede görüyoruz? Biz bunu işte askeriyemiz bir yere operasyon yapsa arkasında durmayacak bir milletimiz var. Ya bize ne? Niye gittin de vurdun ya? Neden yaptın ya? Hani bunu demediler mi? Suriye'ye girdiğimizde demediler mi? Türkiye'nin içerisinde terör faaliyetleri oluyordu. Sınırı tutmak için oraya operasyon yapıldı. İşte şehitler verdik. Bazılar çıktı açıklama yaptı. Ne gerek vardı? Niye gittik ki? Üstad işte var ya, bir tarafta iman gücü, bir tarafta bilinç, bir tarafta zulmün artık geldiği nokta, bir tarafta da kendini artık kaybetmiş, yani millet olarak duygusunu kaybetmiş bir yapı. Şu an içerimizdeki gençlerimizin birçoğunda bu zihniyet var biliyor musun? Hı hı. Eğer bir yerde savaşa girelim, bana ne ya? Ben niye gidip de öleceğim ya? Modunda değilse ben salih değilim.